Kalkmalı. Akşam da bir fazla kaçırmışım ki sormayın.
Rahmetli Sadri Baba, Yeşilçam'ın yüz akı filmlerinden biri olan 1966 yapımı Ah Güzel İstanbul isimli filminde akşamdan kalmış biri olarak çıktı karşımıza. Çoğumuzun hayatında eskilerin tabiriyle mütehaddit, yani birçok sefer karşılaştığımız bu akşamdan kalma, yeni jenerasyonun da hangover dedikleri konuya bir el atalım istedim. Kelle olmakta argodaki tabiri bu işin. Hatırlarsanız bir argonun kralı videomuz vardı. Onu lütfen izleyiniz. Malum seviyoruz bu meledi madem. Ne yapmalı ve de ne yapmamalı ki bu keyifli gibi görünen ama bünyemizi yıpratan duruma mani olalım. Efendim, aman ha içmeyin sakın diyecek halimiz yok. Lakin kendinize mukayyet olacak şekilde nasıl içilir? Alkolün vücudumuza verdiği olumsuz etkileri minimize ederek nasıl içilir? Sağlığımıza zarar vermeden mümkün mertebe tabii nasıl içilir? Ola ki akşamdan kalma işine düçar olduk. Bu etkiyi nasıl tolere edebiliriz? İşte bu videoda bunları anlatmakta fayda mülahazara ediyorum. Rakı içmenin adabı, kültürü isimli videomuzda burada linki. Bu mevzuyu destekleyecek bazı hususlara kısmen de olsa temas ettiğimizde hatırlatır, izlemenizi de acizane şiddetle tavsiye ederim. Şimdi her şeyden önce bilmemiz gereken birkaç önemli husus var değerli dostlar. 1. Vücudumuza aldığımız alkolün derecesi ne kadar düşük olursa akşamdan kalma riskimiz de o denli az olur. Şimdi mesela en düşük alkol derecesine sahip bira ki 4-6 derece arasındadır ile en yüksek alkol derecesine sahip absent ki o da maksimum 90 derece civarında üretilir. İkisinden de birer bardak içtiğimizi varsayalım. Vücudumuza aldığımız alkol miktarı aynı değildir. Dolayısıyla sarhoş etme etkisi de sarhoş olma etkisi de aynı olmayacaktır. 2. Vücudumuza aldığımız alkolün miktarı da akşamdan kalma hissini, dolayısıyla riskini direkt etkileyen bir unsurdur değerli dostlarım. Yine bira ve absent örneğine dönecek olursak 6 derecelik 15 bardak bira içenle 90 derecelik bir bardak, sadece bir bardak absent içen vücuduna aynı miktarda alkol almış olur. Boşuna demiyoruz bira hamallıktır diye. 3. Karışık alkol tüketimi. Bira ile başla, vodkaya dön. Aa, vodka azmış, bitiverdi birader. Hadi bir de bir iki kadeh rakı içelim. Bir de üzerine cila yapalım bira ile. Hop! Ne kadar az dahi içseniz akşamdan kalma yolcusu olmaya en yakın aday siz oldunuz. Çünkü karıştırdınız. Hasılı neyle başlarsan onunla bitir formülü en geçerli formüldür.
Ha, çok uzun bir müddet yayarak içecek bir ortamdasınız. Sakın büyük dereceli bir alkolden volüm olarak küçük dereceli bir alkole dönmeyin. Önce küçük dereceli, sonra büyük dereceli bir alkol ehveni şerdir. Yani kötünün iyisidir. 4. Vücudun susuz kalması konusu var. Özellikle yüksek dereceli alkol tüketiyorsanız viski, vodka, rakı gibi alkol vücudunuzdaki suyu emeceği için eksilen su miktarını telafi etmek adına bol bol, hiç olmazsa tükettiğiniz alkol miktarının yarısı kadar sıvı, ki tercihen sudur bu, tüketin ki akşamdan kalmalardan olmayın. 5. Vücudunuza girecek alkolün ne kadar sürede vücudunuza gireceği. Yani 35'lik bir rakıyı yarım saatte içmek ile 2 saatte içmek aynı değil. İlkinde alkol yarım saatte kanınıza karışıyor, diğerinde 2 saatte. İşte aradaki bu 1,5 saatlik fark vücuttaki su azalmasını ve alkolün yıkıcı etkilerini zamana yaydığı için sizin bir anda dağılmanızı ve ertesi gün akşamdan kalma hissine düçar olmanızı hafifletiyor. 6. Açlık tokluk durumu da alkolün kana karışmasını hızlandırmasından mütevellit önemli bir mevzu. Özellikle yüksek dereceli alkol alımlarından önce ya da beraberinde tercih ettiğiniz alkole uygun olacak şekilde muhakkak bir şeyleri atıştırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bolca içki, alkol tüketmeyi planladığınız bir alemin öncesinde bir kaşık zeytinyağını önden yolcu edin midenize. Zeytinyağı bir tabaka oluşturacaktır ve alkolün kana direkt intikalini engelleyecektir. Siz de hemen kelle olmayacaksınızdır bu durumda. Alkol almaya devam ederken ortaya çıkan bir şey değil bu akşamdan kalma hissi. Neden? Çünkü alkolün uyuşturucu bir etkisi var ve bu etki alkolün vücudunuza verdiği zararı örtüyor. Ve siz bu hissi fark edemiyorsunuz. Kafa kıyak yani, ondan mütevellit. Ne zaman ki alkolün kandaki oranı sıfıra yaklaşmaya başlıyor, düşüyor, uyuşturucu etkisi de geçtiği için vücudun aldığı olumsuz etkiler ortaya çıkmaya başlıyor. Ve siz akşamdan kalmış oluyorsunuz. O zaman devamlı içelim, hiç akşamdan kalmayalım <laughs> diye de düşünülebilir. Evet, bu yöntemi deneyenler de var. Mesela Trakyalı kardeşlerimiz, onlara buradan selam olsun o güzel insanlarımıza. Evet değerli dostlarım, şimdi yukarıdaki açıklamaya çalıştığım hususiyetlere ola ki dikkat edemedik. Harikulade geçen bir güzel akşamın ertesinde kelle oluverdik. Hangover'ın merhametsiz kucağına oturduk.
Akşamdan kalmanın tillahı olduk. Ne yapacağız? Su kaybını hemen ve de ivedilikle telafi etmemiz lazım. Ağzımıza hortum dayayarak değil tabii. C vitamini takviyeli limonlu su olur, portakal suyu olur. Çok fazla şekere gitmemek lazım burada. Maden suyu olur. Sıvı alın arkadaşlar ki vücut toparlanmaya başlasın. Muz sihirli bir meyve bu akşamdan kalma mevzunda. Mutlaka bir iki tane muzu gömün. Mide bulantınızın, baş ağrılarınızın hızla kaybolduğunu göreceksiniz değerli dostlar. Ayrıca bir sihirli sebze de enginar. Alkol alırken fazla mesaiye kurban gitmiş karaciğerimizi en güzel ve de hızlı toparlayan sebze enginardır. Muhakkak tüketin ki karaciğeriniz bayram etsin. Şöyle yandan çarklı bir Türk kahvesi içtim mi anında kendime gelirim diye bir şehir efsanesi vardır hani. O öyle değil değerli dostlarım. Kafein anlık olarak biraz sizi kendinize getirebilir belki, getirir de ama vücuttaki tahribatı, bu kelimeye lütfen dikkat edin. Alkol yüzünden kelle olmuşsun, yamulmuşsun, vücudun şaşırmış. Bunun adı tahribattır. Kahve kesmez o işi. Anlık ayıktırır birazcık, o kadar. Bir başka şehir efsanesi daha var. O da çivi çiviyi söker dedikleri sabah kalkınca bir tek rakı ya da yarım bardak bira iç. Bu da tıpkı kahvede olduğu gibi anlıktır, ayıktırır ama tahribatı onarmaya kifayet etmez maalesef. Evet aziz dostlarım, umarım faydalı bir video olmuştur. Öyle olduğuna inanıyorsanız ve de bizleri desteklemek istiyorsanız beğenin, yorum yapın, dostlarınıza gönderin bu videoyu, paylaşın. Bir sohbeti daha bitirdik madem. Şimdi çok sevdiğim iki kısa şiir ve bir kadeh hazret eşliğinde vedalaşalım bugün de. İlk şiirimiz. Kandırmıyor tat verse de ruhları, taze şarap, yeni şarkı, yeni dost. Hatırlatır nice geçmiş baharı, eski şarap, eski şarkı, eski dost. Çok severim bu dörtlüyü. İkinci şiirimiz. Hali garip bir dünya, bir yudumda ol bin dünya. Eshab-ı mucibesi demindedir, ehli erbabının gönlündedir. Her şey gönlünüzce olsun, en kötü gününüz böyle olsun. Ata kadehimiz eşliğinde saygılar sunuyorum.
Herkes gitti,
Sıhhati afiyetinize.